Hepinize merhaba arkadaşlar. Oh, oğlum ne yapacaktım? Harbi unuttum ya. Arkadaşlar hepinize merhaba, bir de ne yapacak onu unuttum. He doğru, sıktım ben ayırıp tona gireceğim. Çiçek karan çiçek inaklı karan. Arkadaşlar bir de şu hayvan gibi olan vardı ya, böyle böyle geziyordu, sigara içiyordu ha. İşte onu aldım arkadaşlar. Siz yokken acayip kötü şeyler oldu. Adamları atıyorum, önüme geldiler, gitmiyorlar. Ve arabayı bozdum. Yani inanmayacaksınız, acayip bozdum.
Eren.
Bakın arkadaşlar onu aldım.
Ya yok, sabahtan beri koşturmaktan açtım telefonu çaldı, yağız açtı getirdi bana.
Durun. Lan dönmüyor, harbi dönmüyor.
Evet.
Bak gördüğünüz gibi King Kong aldım arkadaşlar.
Oğlum gel. Ya 3 teyzem geç içeri. 3 dakikan var galiba. Gir sayfana anca girersin. Görüyorum nasıl açıyorsun. Hadi geç içeri sen. Orada ha. Dersine 3 dakika kala bile oyun oynayın.
Arkadaşlar kapatıyorum. Bu video bu kadarlıktı. Ama dersim bitince yine geleceğim arkadaşlar. Şimdi kapatmam gerek.